Evet, on beşinci sorumuzla tam gaz devam. Epitel doku insan vücudunda farklı organlarda farklı görevleri yerine getiren doku çeşididir. Epitel doku çeşitleri ilgili olarak aşağıdaki verilen görev organ eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Epitel dokuda kan damarı ve sinirler bulunmazdı, hatırlayalım. Ve beslenmesini bağ dokudan difüzyonla gerçekleştirirdi. A şıkkımızda bazı maddelerin emilimini sağlar. Mikrovillüsler epitel doku farklılaşmasıdır. Doğru. Duyu alma burun iç yüzeyinde duyu organlarında arkadaşlar duyuların alınmasını sağlar duyu epitelinin görevi. Dış etkenlerden koruma örtü epitelinin görevi derimizde. Salgı üretmek salgı epitelinin görevi. Havayla gaz değişimi arkadaşlar atar damarda değil alveolde olur. Dolayısıyla yanlış cevabımız E şıkkıdır. İnsan vücudunda dolaşan kan içindeki amonyak miktarının hızla azalmaya başladığı bir zamanda aşağıdaki damarlardan hangisinden geçmektedir? Arkadaşlar amonyak gelmiş bir organa, kılcal damarım ve kılcal damarlarda amonyak miktarı azalarak ne yapmış? Atar damar çıkmış. Pardon. Şurayı düzeltelim. Toplar damar şeklinde yapalım. Toplar damar şeklinde çıkıyor. Atar damarla gelinen gelen amonyak miktarı çıkan toplar damarda nedir? Azalıyor. Şimdi biz şunu biliyoruz. Karaciğer amonyağı üreye dönüştüren bir organdır. Dolayısıyla bu organım karaciğer olabilir mi? Evet, karaciğer kılcallarım olabilir diyoruz. Akciğer alveollerinde oksijen miktarı artar, karbondioksit miktarı burada azalır arkadaşlar. Kalpteki kılcal damarlarda ne azalır? Oksijen miktarı azalır. Midedeki kılcal damarlarda yine oksijen miktarı azalır arkadaşlar. İnce bağırsak kılcallarında yine oksijen miktarı azalır. Aşağıdaki şekilde böbreğe kan getiren ve böbrekten kan götüren damarlar gösterilmiştir. Bu damarlara baktığımız zaman X ve Y damarları arasında aşağıdaki verilenlerden hangisinin miktarı aynıdır? X damarı ne? Böbrek atar damarı. Y damarı ne?
Böbrek toplar damarı. Arkadaşlar böbrek nedir? Bir boşaltım sistemi organımız ve ne yapar? Üre gibi, artık madde gibi, su gibi, mineral gibi, keratin gibi, penisilin gibi maddeleri atar. Fakat şıklara baktığımızda süzülme ile böbrek kanallarına geçebilen maddeler küçük moleküllerdir. A D H hormonu büyüktür ve böbrek ne yapamaz arkadaşlar? Çıkamaz. Dolayısıyla böbrek atardamarıyla toplar damarında nedir? Aynı miktarda bulunur. İnsülin ve glukagonun salgılanması bir, iki ve üç numaralı durumlardaki gibi olduğunda kan şekerinin zamana bağlı değişimi aşağıdakilerden hangisinde olmalı? Şimdi insülin ve glukagon hormonları kimden salgılanır? Pankreastan salgılanır. Pankreastan salgılanan insülin hormonu arkadaşlar kan şekerini düşürür. Pankreastan salgılanan glukagon hormonu ne yapar arkadaşlar? Kan şekerini artıran bir hormondur. Yani insülin ve glukagon hormonları birbirlerine antagonistik zıt çalışan hormonlardır. Şimdi baktığımız zaman bir de insülinle ilgili şu ifadeyi kullanmak istiyorum. İnsülin hormonu arkadaşlar beyin hücreleri dışında bütün hücrelerde reseptörü olan bir hormondur. Glukagon hormonu ise arkadaşlar sadece karaciğerde nedir? Reseptörü vardır diyoruz. Şimdi bakalım kandaki insülin ve glukagon miktarları eşitse o zaman benim ne olacak arkadaşlar? Kan şekerim eşit olacak. İkinci durumda bu benim nedir? Birinci durumum. İkinci duruma baktığımızda kandaki glukagon miktarı insülinden fazla olursa o zaman kan şekeri artacak. Çünkü glukagonun özelliği oydu. Üçüncü durumda insülin miktarı glukagon miktarından fazla ise kan şekerini düşüren bir hormondu. O zaman benim üçüncü durumda kan şekerim düşecek. Bu seçenek de bizi A seçeneğine götürüyor diyoruz. Kemik şekli verilmiş ve hangi kan hücrelerinin yapımında sorumlu olan kırmızı kemik iliğiyle doludur? Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman şurası epifiz. Şuraya baktığımızda kırmızı kemik iliği. dört numaralı yerimiz kan damarları. beş numaralı yapımız arkadaşlar nedir?
Kemik kanalı, içerisinde kan damarları ve sarı kemik iliği bulunan kısımdır. iki bin on dört L Y S'de epifiz plağı ile ilgili soru gelmişti. Ne diyordu? Diyordu ki bir insanın, bir çocuğun bacaklarında uzun kem-, bacaklarında bulunan uzun kemiklerde epifiz plaklarından bir kısmı tahrip olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez diyordu. Epifiz sadece uzun kemiklerde bulunur ve ne yapar? Kemiğin boyuna büyümesini sağlar. Bana kırmızı kemik iliği kısmını sormuş. Kırmızı kemik iliği nerede bulunur? üç numaralı kısım kan yapımında görevlidir. Kaslara baktığımızda kaslarla ilgili bir sorumuz geldi. Çizgili kaslar ve düz kaslar. Arkadaşlar düz kaslar mekik şeklindedir ve tek çekirdeklidir. Çekirdek hücrenin ortasında bulunur. Çizgili kaslar silindir şeklinde, çekirdek hücrenin kenarında ve birden fazla çekirdeği vardır diyoruz. Çizgili kaslar aktin ve miyozin bantlaşma göstermiştir. Bantlaşma göstermemiştir düz kaslarda. Ve düz kaslar iç organların yapısında bulunur. Çizgili kaslar ise iskelet kası olarak bilinir. İsteğimiz dışında çalışan nedir arkadaşlar? Düz kaslar. Hücreleri çok çekirdekli olan nedir arkadaşlar? Çizgili kaslar. Açık ve koyu bantlar oluşturması çizgili kasların özelliği. İç organların yapısında bulunması nedir? Düz kasların özelliği diyoruz. O da bizi Bursa seçeneği. Bir nöron şeklimiz verilmiş. Numaralı kısımlar ve görevleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor bize. Bakalım, bir numaralı kısım bize aksonu gösterir arkadaşlar. İki numaralı kısım, pardon yanlış oldu. Bir numaralı kısım dendrit. İki numaralı kısım akson. Üç numaralı kısım da arkadaşlar nedir? Akson ucunu gösteriyor. Şimdi baktığımızda diyor ki bir ile gösterilen kısımlar reseptörden gelen uyarıların alınmasını sağlar. Evet, sinir hücresinde uyarılar dendritten aksona doğrudur. Doğru. İkinci kısımdaki impuls iletimi sırasında hem elektriksel hem de kimyasal değişimler olur. Evet, elektriksel değişim impulstaki neydi? Sodyum potasyum pompasının çalışması ve eksi artı yüklerin oluşması. Kimyasal değişim neydi İmpuls iletiminde? Besinin, oksijenin, A T P'nin tüketilmesi Karbondioksit, ısı açığa çıkması nedir? Akson boyunca impuls iletiminde impulsta olan kimyasal özelliklerdir. Bir ve ikinci kısımlarda aynı organel çeşitleri görev alabilir. Çünkü bunlar sinir hücresinin kısımları. Aynı organel çeşitleri bulunabilir. Üçüncü kısım yani akson ucunda her zaman bir başka nöronun dendritiyle bağlantı yapabilir, yapar demiş. Arkadaşlar şu her zaman ifadelerine sorularda dikkat edelim. Genelde bu şekildeki genellemeler ne oluyor? Yanlış oluyor. Baktığımız zaman her zaman sinapslar bir başka nöronun dendritiyle olabilir. Fakat neyle olabilir? Bezle olabilir, kaslı olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış diyoruz. Edirne'de uyartı iletimi sırasında aracı kimyasal maddelerin salınması üçüncü kısımda gerçekleşir. Evet, burası sinapslardır. Sinapslarda iletim nörotransmitter maddelerle olur. İnsanda bazı davranışlar önce beyin tarafından öğrenilir ve daha sonra omurilik tarafından yönetilir. Buna göre aşağıdaki durumlardan hangisi yukarıdaki davranış çeşidine örnek verilebilir demiş. Şimdi refleksler öğreniliyor. Önce beyin kabuğu tarafından, daha sonra bu alışkanlık haline geliyor ve öğrenilmiş reflekslere giriyor. Arkadaşlar bakın, bisiklet veya araba sürmeyi öğrenme önceden öğrenilmiş bir reflekstir. Daha sonra bunu öğrenene kadar beyin kabuğu yapar. Bunlar alışkanlık haline, davranış haline geldikten sonra bunu kim ya denetler? Omurilik soğanı denetler. Kitap okumada, manzara resmi yapmada nedir arkadaşlar? Yeni bir dansı öğrenmede, buralarda hep beyin kabuğu aktiftir arkadaşlar. Peki yeni doğan bebeğin annesini emmesi bir reflekstir. Burada nedir? Omurilik görevlidir. Fakat bu sonradan öğrenilen bir refleks değildir. Doğuştan gelen kalıtsal bir reflekstir. Büyük ve küçük kan dolaşımına görev yapan bazı damarlar verilmiştir. Bu damarlarla ilgili olarak ne demiş bana? Hangisi yanlıştır demiş. Şimdi geçen yıl iki bin on dokuz A Y T'de bununla ilgili soru geldi. iki bin on yedide geldi. Ö S Y M şu büyük dolaşımın şeklinden çok fazla soru sormayı seviyor arkadaşlar. iki bin on dokuz A Y T'de gelen soruda işaretli e, al yuvar verilen, e, üst akciğer atar damarına verilen işaretli al yuvar molekülü e, arkadaşlar işte diyor ki böbreklere gelene kadar ya da şu organa gelene kadar hangi damarlardan geçiş yapar? Şimdi önce bir numaralı organımızı yazalım. Akciğerler. İki numaralı organımıza bakalım. Burası ne? Karaciğer.
Üç numaralı organımız mide. Dört numaralı organımız ince bağırsak ya da bağırsaklar diyebiliriz. Beş numaralı organımız böbrekler. Şimdi organlarımızı yazdıktan sonra arkadaşlar bu tarz şekilde ne yapıyoruz? Bana bakan insan şekli düşünüyoruz. Yani bizim ne, neydi bu şekilde? Bu tarafım, sol tarafım, bu tarafım her zaman kalbin sağ tarafı diye düşüneceğiz. Şimdi demiş ki kanın oksijen bakımından zenginleştirilmesini birinci organ sağlar. Birinci organ akciğerler mi? Evet, birinci organ kanın zenginleştirilmesini sağlar, doğru. İki, kanın plazmasına taşınan üre miktarını arttırabilir. Şimdi üreyi kim oluşturuyordu? Karaciğer. Karaciğer üreyi oluşturuyor ise, bakıyorum iki numaralı organım karaciğer mi? Evet, karaciğer. Ve arkadaşlar şuraya baktığımızda bakın karaciğere mideden ve ince bağırsaktan sindirilmiş besinleri toplayan damar gelir. Bu damara ne diyorduk? Kapı toplar damarı diyorduk. Kanın karbondioksit miktarını üç numaralı damar arttırır mı? Arttırır. Organdır. Atar damarla mideye gelen kandaki oksijen kullanılır. Mide faaliyetleri sonucu oluşan karbondioksit de toplar damara verilir. Kandaki üre miktarı azalır. dört numaralı organım neresi? İnce bağırsak. Kandaki üre miktarını ince bağırsaklar değil arkadaşlar, böbrekler azaltır. Kanın bazı metabolik artıklardan temizler. Evet, beş numaralı organım böbreklerdir. Temizler diyoruz. Bakın karaciğer dedik, iki numaralı organım karaciğer. Atar damarlar, toplar damarlarla kan getiren, kalp dışında tek organımız toplar damarların kan getirdiği karaciğerdir. Unutmayalım arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Kalp dışında toplar damarların kan getirdiği tek organımız karaciğerdir diyoruz. Ve kalp ve karaciğere iki tane damar girer. Bakın kapı toplar damarı, karaciğer atar damarı, akciğer toplar damarı, üst ve ana, alt ana toplar damarlarda kalbe giriş yapar. İnsanlarda bazı kas hareketlerinin gerçekleştirilmesinde endokrin bezlerden veya nöronlardan salgılanan hormonlar etkilidir. Bir insanda gerçekleşen kas aktivitelerinin hangilerinde hormonlar etkili olur?
Hangilerinde bana hormon etkilidir diyor. Hangilerinde hormon etkilidir diyor. Bakalım, yazı yazmayı sağlayan el ve koldaki kasların hareketlerinde arkadaşlar bunda ne etkili? Sinir sistemi etkili. Sempatik ve parasempatik sinirler etkili. Yani somatik sinir sistemi etkili. Doğum sırasında annenin uterus kaslarının kasılması, hipofizin arka lobunun salgısı olan oksitosin hormonu etkili bunda. Evet, buldum bir tanesini. Kanın pompalanabilmesi için kalp atım hızının düzenlenmesi, adrenalin, nöroadrenalin gibi hormonlar kanın ne yapar arkadaşlar? Hız, kalp atım hızını düzenler diyoruz. İnsanda oksijen ve karbondioksit taşınması sırasında tepkimelerinden hangileri gerçekleşir diyor. Bu yıl iki bin on dokuz A Y T'de gelen soru oksijen ve karbondioksit taşınması ile ilgili hangisi yanlıştır diye bir soru gelmişti. Dikkat edelim arkadaşlar solunum gazlarının taşınmasına. Şimdi arkadaşlar akciğer kılcallarında hemoglobin ile oksijen birleşir, oksihemoglobin oluşur. Doku kılcalına geldiği zaman bu, doku kılcalına geldiği zaman ne oluyor? Hemoglobin oksijenden ayrılır ve oluşan oksijen nereye geçer arkadaşlar? Dokulara, doku sıvısına ve oradan da hücrelere geçer. Şimdi peki doku kılcallarında alınan karbondioksit ne olur dediğimizde karbondioksit arkadaşlar su ile birleşir, karbonik asit oluşur. Karbonik asit hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrılıyordu. Hidrojen iyonları hemoglobinle taşınırken bikarbonat iyonları kan plazmasında taşınıyordu. Dikkat edelim. Bu olay nerede oluyor? Doku kılcalında. Akciğer kılcalına geldiği zaman arkadaşlar bikarbonat iyonuyla hidrojen birleşir, karbonik asit oluşur. Karbonik asit de su ve karbondioksite ayrılır. Bu olay nerede oluyor? Akciğer kılcallarında. Şimdi bakalım. Bir de hidrojen ve karbondioksit, evet, karbon taşına, bu şekilde taşınabilir. Karbondioksitin bir kısmı da hemoglobinle birleşip ne yapar? Karboksihemoglobin şeklinde taşınabilir diyoruz.
Karbondioksit, bakın karbonik asitten bikarbonat iyonu ve hidrojenin ayrılması evet gerçekleşir insanda. Hidrojen ile oksijenin birleşip e, oksihemoglobin oluşması evet gerçekleşir diyoruz. Hepsi gerçekleşir. Lenf sistemi ile ilgili bir sorumuz var. Lenf sistemi biliyorsunuz lenf damarları, lenf düğümleri ve lenf sıvısından oluşuyordu. Lenf sıvısı arkadaşlar ak yuvar taşımaz. Özür dilerim. Al yuvar taşımaz. Evet, lenf sıvısı al yuvar taşımaz. Ak yuvar bakımından zengindir. Al, al yuvar taşımayan ak kanda, beyaz kanda diyebiliriz lenf sıvısına. Lenfin görevi ne? Doku sıvısının miktarını ayarlar. Yani kılcal damarlardan dokular arasında geçen sıvının fazlasını alıp dolaşıma katardı. Şimdi bakalım içerdikleri ak yuvar ile vücut savunmasında etkilidir. Evet. Doku sıvısının miktarını ayarlar. Evet. Solunum gazlarının taşınmasını sağlayan al yuvarlar lenf sıvısında bulunmaz diyoruz. Sinir sisteminde bulunan sinapslar için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sinapslar arkadaşlar bir sinir hücresi, iki sinir hücresi arasında olabilir. Şu şekilde sinir hücresinin aksonu ile dendriti arasında olabilir. Sinir hücresi ile kas, bez arasında olabilir. Şimdi sinapslarda impuls genellikle tek yönlüdür. Nereden yöne doğrudur? Genelde aksondan dendrite doğrudur. Sinapslarda geçiş sinir hücresindeki iletimden daha yavaştır. Çünkü kimyasal iletim vardır. Sinapslarda geçiş kimyasal maddeler aracılığıyla olur. Biz bu maddelere nörotransmitter madde diyoruz. Doğru. Baktığımız zaman nöronun sinaps yapan uçlarında aracı maddeler içeren salgı kesecikleri vardır. Sinaptik kesecikler diyoruz biz bunlara. Sinapslarda geçiş için gerekli olan enerji uyarıyı alan hücreden değil, uyarıyı veren hücreden sağlanır diyoruz. Metabolizma hızı düşen bir insanın kanına T zamanında adrenalin hormonu veriliyor. Hormonun verilmesine bağlı olarak metabolizma hızında grafikte gösterilen değişimler gerçekleşiyor. T zamanında ne yapıyormuş arkadaşlar? Adrenalin hormonu T anında adrenalin hormonu veriliyor ve bu hormon T'den sonra Metabolizma hızındaki değişime bakalım. Adrenalin arkadaşlar, adrenal korteks dediğimiz böbrek üstü bezlerinin öz bölgesinden salgılanan bir hormondur. Ne yapardı? Metabolizmayı hızlandıran, kan şekerini arttıran bir hormondu. Bakalım burada da metabolizma hızının yükselttiği göstermiş. Hangileri meydana gelir? Birim zamanda kalp atışının ve kan dolaşım hızının artması, metabolizma hızının artması bu sistemlerin çalışma hızının arttığını gösterir bana. Mide ve bağırsaklarda kimyasal sindirim reaksiyonlarının hızlanması. Arkadaşlar, insan fizyolojisinin işleyişinde sindirim sistemi diğer sistemlerle ayrı tutulur. Sindirim sisteminin çalışmasını hızlandıran şeyler diğer sistemlerin çalışmasını yavaşlatır. Burada sistem metabolizma hızlandığına göre o zaman sindirim sisteminin nedir arkadaşlar? Çalışması azalmıştır diyoruz. Alveol ile kan arasında solunum gazlarının değişmesi, sindirim sistemi dışındaki sistemlerin çalışması arttığı için solunum sisteminde çalışması hızlanmıştır diyoruz.